ARSLAN BULUT, 21 Ocak 2025, Yeni Çağ. Sokakta yürüyen kadına yumruk atmak bir rejim sorunudur. Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesi Kartalkaya Bulvarı'nda 16 Ocak'ta meydana gelen olayda kaldırımda yürüyen NNA adlı kadın karşıdan gelen YEY'nin yumruklu saldırısına uğradı. Olayın ardından Pazarcık İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekipleri zanlıyı kısa sürede yakaladı. Yakalanan YEY sevk edildiği hakimlik tarafından adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Ancak bu karar sosyal medyada büyük tepkilere sebep oldu. Pazarcık Cumhuriyet Başsavcılığı zanlının tutuklu yargılanması için bir üst mahkemeye itirazda bulundu. Tekrar gözaltına alınan YEY yeniden sevk edildiği hakimlikçe tutuklanarak cezaevine gönderildi. Yolda yürüyen bir kadına aniden yumruk atmak son dönemde neredeyse spor haline geldi. Gerçi boşanmak isteyen veya boşanmış eşini veya arkadaşlık teklifini reddeden veya arkadaşlığını sona erdirmek isteyen genç kızı sokak ortasında öldürmek gibi olaylar sayıca daha fazladır. Peki bu tür olaylar son dönemde neden bu kadar arttı? Bunu artık herkesin düşünmesi ve çözüm araması gerekmez mi? Eski Türk kültüründe erkeklerin kadınları mal gibi görmesi yoktu. Kadın erkekle aynı haklara, bunun da ötesinde dokunulmazlığa sahipti. Kadını mal gibi gören zihniyetse ilkel kültürlerin bugüne yansıması olsa gerek. Savaşlar, coğrafya ve nüfus değişiklikleri iyi veya kötü yönde kültür değişimine de sebep olmuştur. Yoksa 21. yüzyılda sokak ortasında tanımadığı bir kadına yumruk atmak gibi bir olayla karşılaşmazdık. Sistemin tümünde çok ciddi bir sorun var. Bunu görmek gerekir. Sokak ortasında tanımadığı bir kadını yumruklayan kişiyi dünyanın hangi ülkesinde serbest bırakırlar? Ya akıl hastanesine sevk ederler ya da anında tutuklarlar. Sosyal medya tepkisi olmasa sanık serbest mi kalacaktı? Asıl büyük sorun burada değil mi? Bu bir rejim sorunu haline gelmedi mi? Sorun ilkel düşüncelerin din haline getirilmiş olmasından kaynaklanıyor olabilir. Bu durum toplumun ruh sağlığı ve huzuru açısından daha da büyük bir tehdidin var olduğunu gösterir. Kaldı ki muhtemel siyasi rakiplerini oyun dışı bırakmak için yargıyı kullanmak da aynı ilkelliğin dışa vurumudur. Toplumsal barışı yok etmek pahasına hukuku çiğnemek, bunu yaparken de yine hukuku sopa gibi kullanmakla yolda yürüyen kadına yumruk atmak arasında özde fark yoktur. İkisi de aynı ilkelliğin yansımasıdır. ARSLAN BULUT.